111. ayette konuya devamen şöyle okuyoruz. Eğer biz onlara melekleri indirseydik, ölüler de kendileriyle konuşsaydı ve her şeyi toplayıp karşılarına getirseydik, Allah'ın diledikleri hariç yine de inanacak değillerdi. Fakat çokları bunu bilmezler. 110. ayet biraz yani konuya parantez gibi dedim. 111. ayet daha çok 109. ayetin devamı gibi o konunun daha detaylı bir şekilde açıklaması olarak okuyabiliriz. 109. ayette dedik ki müşrikler gelip de diyorlar ki işte mucize gelsin iman edelim veya daha büyük bir mucize getir. Getirdiklerin bizi ikna etmedi. Daha büyük bir şey mesela eski peygamberlerin getirdiği gibi bir şeyler getir vesaire. İbn Abbas diyor ki daha sık sık dile getirdikleri veya talep ettikleri şeyler şunlardır. Birincisi diyorlar ki diyorsun ki melek bana vahiy getiriyor mesela veya melekler. O gelirken bize de görünsün yani biz de görelim getirdiğini. En sık söyledikleri birinci şey bu. İkincisi diyorlar ki yani diyorsun ki Allah ölüleri diriltecek, haşredecek. O zaman işte bizim ölülerden birkaç tanesini diriltsin. Onlar da desinler ki evet Allah beni öldürdü. Ondan sonra işte kabir hayatını falan gördüm. O zaman ikna olacağız. Ve üçüncüsü de dedikleri şey nedir? Dedikleri şey yani haşa Allah'ı bize göster. Yani gözümüzle görürsek inanırız. Görmezsek görmediğimiz şeye nasıl inanalım? Bu ayet ne diyor? Her üç gruba cevap veriyor ve diyor ki bunların hepsini hatta yapmış olsak bile Allah'ın diledikleri hariç zaten inanmayacaklar. Bu bir. İkincisi diyorlar ki yani Kur'an tamam yani bir güzel bir kitap da hatta daha önce hiç görülmemiş tarzda yazılmış bir kitap veya hiç görülmemiş tarzda olan bir kitap ve hatta gaybdan ve gelecekten haber bile veriyor. Bazen işte ayetin tefsirini okuyoruz. Adamlar Resulullah'a geliyorlar bir şeye tartışmaya. Vahiyde o adamların kalbindeki veya o adamların perde arkasında çevirdikleri oyunlar kendilerine anlatılıyor. Bunları görüyorlar. Bunları diyorlar ki tamam bunları görüyoruz. Bunlar işte güzel şeyler yani kabul ediyoruz. Ama daha büyük bir şey getir. Başka bir mucize de getir. Ondan sonra iman edelim. Bu ayet diyor ki diyorlar ki yani bu mucize tamam ama ikincisini getir. İkincisi geldikten sonra diyecekler üçüncüsünü getir. Ondan sonra diyecekler daha başka bir şey getir. Daha büyük bir şey getir. Yani bunun sonu yok. Eğer bu mucize gelmişse ve kesin bir delil gelmişse sen onu ya kabul edersin ya etmezsin. Yok bunu kabul ettim ama başka birisi de gelsin ondan sonra iman edeyim falan diyorsan bunun sonu yok. Ondan sonra bir daha istersin, bir daha istersin, bir daha istersin. Sonu yok bunun. Yani onların gelip de başka bir mucize gelsin demeleri katiyen esası ve tutunacak bir yeri olmayan bir laftır. Ve ayette önemli olan ve özellikle vurgulanan başka bir şey de nedir? Allah dilemezse iman etmezler deniyor. Eğer Allah isterse iman ederler, anında iman ederler. Eğer Allah dilemezse en şaşırtıcı ve en muhteşem mucizeler bile gelse yine de iman edecek değiller. Şimdi bu ayetin üzerinde Mutezile ve Ehl-i Sünnet'in arasında fikir ayrılığı olan bir konu var. Onu da söyleyeyim. Bu ayetin de tefsirini bitirelim. O konu da şöyledir. Mutezile diyor ki, gerçi Elmalı Hoca bu ayeti biraz yorumlu çevirmiş. Yani bu söyleyeceğim şeye cevap vererek çevirmiş. Ama ayetin metni şöyledir. Arapçadan direkt çevirisi Allah dilemedikçe inanacak değiller. Sanki onların inanma zamanı geldiği zaman Allah o zaman diler veya belli bir zaman gelecek, o zaman Allah dileyecek onların iman edeceğini ve o zaman iman edecekler gibisinden. Ve buna esasen de Mutezile diyor ki Allah'ın dilemesi nedir? Yani hadis bir olaydır diyorlar. Yani zamana bağlı bir olaydır. Ama Ehl-i Sünnet tabii ki bunu kabul etmiyor. Ehl-i Sünne'nin inancına göre meşiyetullah kadimdir. Yani baştan belli olan bir şeydir. Ama bir olayın veya bir durumun zamanı geldiğinde meşiyetullah ona o zaman taalluk eder ve taalluk etmesi hadistir. Yani İmam Razi'nin Mutezile'ye olan cevabı genel olarak budur. Veya işte Ehl-i Sünne'nin kabul ettiği görüş budur.